Yok ya.
Oğlum bu yüzü oynatmak kaç para, senin haberin var mı? Bak bu yüzü 2021'de 2 saniye göstermek 100 liraydı.
Hı, hı.
Sana o kadar söyleyeyim. Ben 2021'de.
Hangi ajansa gittin lan?
Ha?
Hangi ajans?
Migros reklamında kardeşim, camia bizim.
Harbi mi?
Sen bilmiyor musun?
Anahtar nerede lan?
Bu ne abi?
O sitenin otomatiği.
Hı. Bu da güzel bir şeydir ha.
Biz böyle tabii biz
Sitenin otoparkı kanka. Bizim evin yanına biliyorsun ev yapıldı.
böyle fakir yerlerinde yaşamıyoruz böyle dokuma gibi.
Rezidanslarda. Aha, arkadaşlar gaz pompalısı yaparız burada.
Kanka benzinden geçirdim tüpe de. Hafif bir benzin kalmış sanırsam içinde.
Abi o kadar para kazanıyorsunuz şu YouTube'dan kardeşim biraz.
Yok ya. Biraz yağlansın. Ufaktan gidelim ya. Oğlum sağ ayna hiç göstermiyor bir şey değil mi? <laughs> Sağ aynasız gidiyorum şu anda.
Yemin et.
Harbi.
Ben de hiç dikiz aynasına bakmıyorum ha.
Ben dikizden hallediyorum tamamen. Bunun dikizi çok güzel ya.
Valla.
Sağ taraf komple dikizle hallediyorum ben.
Aa oğlum senin dikiz iyiymiş. Kanka bizimki de iyi de bizim o arka kısımda çok şey var.
Abi Egea'ların arka camı çok dar ya.
Nedir o? Şey ama bu orası dolu yani. Montu arkadaş falan olunca da montu falan da arkaya atıyorum böyle.
Pandizo. Hı hı. O sürücü kursunun arabasını sürerken ben de zorlandıydım.
Egea mıydı o?
Hı hı. Tüplü. İstop ediyordu lan.
Kendi kendine.
Hı. Ama şey tüpü kalitesiz yerden almışlar. Şey ya. Bir de çalıştığı yerde araba sürekli titriyor, bir şeyler oluyor. Vitesten boşa atıyorum, istop ediyor. Ulan benzine zam gelecekmiş ya.
Çok da şeyindi yani.
1,5 lira. Oğlum ben
Ay seni çok bağlamayın.
nasıl bağlamıyor? Ben benzin alıyorum bu arabaya.
Ya sen arabayı marşa basana kadar benzin kullan. <laughs> Sen bir benzin alıyorsun.
Yok lan.
Sen var ya depoyu fullesen bir yıl sürersin.
Har
<laughs>
Yok lan 500 lira alıyorum, 3 hafta falan anca yetiyor.
Oğlum çok iyi.
Ama tabii her gün 5 kilometre biniyorum.
5 kilometre benzinden biniyor.
Hı hı.
Ayarladım yani onu. Ben 5 kilometre benzinde süreceğim mi dedim.
Köyün çıkışı 5 kilometre. Ama Antalya'da o olanak çok yok mesela. Onda şehirler arası yolda olduğumdan içindeki benzin çabucak bitiveriyor. Burada şehir içinde bitirmesi biraz daha zor oluyor. Gaza abanamıyorsun ya.
Ha. Aban sana abansın.
Bak işte.
Kanka valla biz fullledik mi kanka? Babam kendi bindi mi arabada çok bir şey yok da. Biz normal ben yani buraya geldiğimde, Antalya'ya geldiğimde baya hani herhalde 2 haftada bir depo gidip bitiyordur ya.
Hı hı. Normal oğlum ya.
Ben geziyorum.
Kaç litre?
50 alıyordur.
Depo mu?
Aha.
45 olması lazım.
45-50 alıyordur. Bizim Fiorino 45 alıyor zaten. Oğlum iyi lan burada.
Benim hayalimde var ama bir tane Fiorino ya Sülo.
Yok ya. BP'de LPG ucuzmuş. Dönüşte buradan bir alalım ya.
Ağlam. Bu benzin şey doğru mu?
Aha. Bunların depo 50 litre.
Oğlum gene ya yani çeyrek deponun yukarısında bir benzin var arabada ya.
Şu an 15-16 litre falan vardır içinde. Allah, sigara izmaritini attı dışarıya.
Aha, Bolu hizmet takip ekibi.
<laughs>
Belediye <laughs> takip. Abla atma.
Bak dedim plakalık bundan işte. Şu plakalıktan bulamadım.
Ormak nedir abi? Şey midir?
Bunların herhalde finansmancısı gibi değişik bir şey herhalde bu.
Tofaş'ın bir muhabbeti mi o? Eyvallah. Ne trafik var lan? Bayağıdır bu kadar büyük bir kuyrukta beklemedim yani.
Ha, Antalya iyi değil ya.
Kanka trafik çok fazla var da bu trafiğe mesela çözüm yok ya. Yani buna çözüm yok yani.
Oğlum, trafiğin çözümü vardı da tramvayı yukarıdan yaptılar işte.
Buna. Neydi? Yukarıdan derken?
Yeryüzünden gidiyor.
Ha öyle yukarıdan aynen.
Şu an bir tramvay gelse hadi bizim için sıkıntı yok. Biz yine düz devam edip gideceğiz burada da. Yan tarafta bekleyenlere sıkıntı.
Evet. Ya tramvay bozuyor kanka ya. Sen dağlar. Söyleyebilir miyim?
Yok.
Ben söyleyeyim.
<laughs> Çok onu bilmiyorum bak, kısık açarsam telif gelmiyor bu arada.
<laughs> Ben söyleyince telif olmuyor herhalde ama. Öyle mi?
Şu an telif yemem büyük ihtimal kolay kolay.
Ama duymuyoruz ki birader.
Ha. Bak bundan telif yedim ama geçenlerde bu şarkıda.
İntizardan mı?
Tabii.
Cengiz Kurtoğlu'nun muydu bu?
Nilüfer.
Ha Cengiz Kurtoğlu'nun şeydi lan, sana artık intizar etmiyorum, o tarz bir şeydi.
Allah. Dur.
İntizar ne demek onu da bilmiyorum.
Cengiz Kurtoğlu yükledim ya.
O ne işe yarıyor abi, ses değil mi?
O ne lan? Bizden mi geliyor siz?
Yok, yanında Range Rover.
Turbosu mu? Sanayiye mi gidiyor yoksa? Tamam ben yanlış şey açtım. Oo
<laughs> Geçen gün attığım editi gördün mü?
gördüm.
Story'mi beğendin mi?
Tabi lan.
Beğendin mi?
Tabi.
Ulan o çok iyi ya. Orada üzüldüğüm bir noktadır yani. Mehmet Alp Alakurt hakkında ne düşünüyorsun?
Oğlum o kasiyer adam şey demiş, geri dönecek demiş.
Yok ya, dönmez herhalde. O adam bence Türkiye'ye dönerse bence sanki tutuklanacak Ezel gibi bir şey galiba o adam ya.
Bilmiyorum, Güney Amerika'daymış, ben onu biliyorum sadece.
Aynen, ben o dalyarak kasiyer videosunu izledim.
Oo.
Ulan adam Kanka orijinal bir karakter ya.
Okulu bilen bilir bu ne yapıyor amına.
Hayda. O zaman bir liselim geldi mi lisenin önünden ne geçmiş.
Yok o yüklü değil.
Burada sansasyonel bir olay var ya. Onu da söyleyeyim. Bunlar yayınlanacak mı?
Kanka kesmiyorum kolay kolay da.
Bu
O tamamen videoyu bir daha izlerkenki halime bağlı. Bir de şu an nasıl çektiği... Aman ne oluyor lan? Nasıl çektiği hakkında çok bir fikrim yok.
durunca ben bir bakayım abi nasıl.
Hı?
Şu an sana bir şey diyeyim mi? 10 numara çekiyor ya.
İyi mi? İyi o zaman yayınlarız ya.
Abi bunlar yayınlansın ya. Halktan saklanmasın.
Ya.
Ha.
Şu önümüze girecek zannettim. Şu E200 var ya.
Baba bizim dershaneyle işimiz ne var kardeşim ya. Okul biz olmuşuz. Sağ yapaydım ya.
Ben sevmiyorum orayı.
Sevmiyorum.
Yok.
Sevdiğin yol daha güzel oluyor böyle söyleyeyim.
Tabii la. Kanka oradan gittin mi? Aradan Barış Taksi'nin buradan gitmemize bazen benim Türkçe yetmiyor.
Ya çok bir fark yok da.
<laughs>
<laughs> Çok bir fark yok da kanka.
Oradan gidince yola bağlanması zor oluyor. Biz buradan direkt şimdi tramvay yolundan atlayacağız.
Ama mesela sen çok sakin araç kullanıyorsun ya.
Tabii. Oğlum altındaki araç önemli ya.
Senin bünyen sinirli de arabayı sakin kullanıyorsun.
Altındaki arabayı bileceksin ya. Çünkü ben bunda ne bileyim şuraya 60-70 gelsem durmaya zorlanacağım. 60-70 ile gelsem etsem. 30-40 geliyor. Normal frene basıyorsun duruyor.
Baba yeşil yandı ya. 30-40 geliyorsun da ışık takibi yok kardeşim.
Sol tarafa bakıyor.
Bu ehliyeti kim veriyor ya?
Allah Allah. İlbey Zorlu'yu tanıyor musun?
Tanıyorum abi. İlbey Zorlu'ya ben sana şöyle bir hikayemi anlatayım.
Oo.
İlbey Zorlu'yla.
İlbey Zorlu'nun House.
Burası mı?
Tabii ona da buradan selam olsun. O
Oradan buradan harbiden İlbey Zorlu'ya selam olsun. Onunla görüşüyor musun Burdur'da?
yok.
O zaman da Allah seni bildiği gibi yapsın derim. Ben İlbey Zorlu'yla bir hikayemi anlatayım.
Ya.
Özdek Park AVM'de ben KFC'de çalıştığım zaman bir gün tuvaletim geldi.
Aha.
Nacizane tuvalete girdim. Bir baktım İlbey Zorlu filoda çalışıyormuş. İlbey Zorlu'yla orada bir karşılaştık.
Oo.
Dedi o kardeşim ne yaptın falan filan. Neyse sonra çıkışta bir daha karşılaştık.
İlbey Zorlu
Çıkışta Türker Çınar tanıyorsun. O vardı.
biliyoruz. İnek.
O gel aynen. Namı der. Onunla o gelmişti. Sonra onunla karşılaştık. Gece saat 12'ye geliyor. Sonra ben buradan hemen İlbey Zorlu'nun bisikletine vardı. Bisikletine bindim. Baya böyle gittik falan ama bisiklet de gitmedi bir süre. Yani böyle yavaş yavaş ıkınıyor bisiklet yani. Dedim ki ha frene basıyormuşum mesela.
Çekmiyor.
Neden?
Ha.
Uzun süredir bisiklet kullanmadığım için. Ama yani o da güzel bir anımızdı. En son orada yüz yüze gördüm kendisini. Ondan sonra.
Salaklık var.
O <laughs> öyle bir şey var evet.
<laughs> Yürü ulan.
Bak mesela.
Mesela
Aa, ne olmuş lan 3008'e?
ulan bir de modelli araç ha. Bak mesela bunu bilen adam şuraya araba koymuşlar. Araba koymasa mesela şu sağdan mı geçiyorsun?
Aha. Tabii ki. Am. <laughs>
Burayı bilen adam böyle yapar. İşte yoksa böyle olur bak.
Oğlum burayı biliyorduk da. Büyük ihtimal onu oraya koyan tamircidir ya. O arabaya bakanlardır.
Oğlum bu arada en beğendiğim araba, yakın tarihte almak isteyeceğim araba şeydir ya.
Clio.
Ya bu da olur da yani bunların bir üst segmentini diyelim artık 3008 falan.
Hı hı. 3008, 3008 var bende.
Nerede var?
Amcaoğlunda var. Ben tabii lan ben bindim.
Valla ne zaman aldın? Almış.
Geçen sene yazın aldıydı herhalde.
Sıfır mı?
Yok 20 bindi ama daha.
Kaç model yani? Modeli nedir?
Çok olsa 2-3 yaşındadır. Modelini bilmiyorum da yeni.
Tamam yeter, iyi iyi bir şey yani.
Peki.
Model olarak beğenir.
Allah.
Bizim minimum hayat kalitesi.
<laughs>
<laughs>
Bundan telif yemiyorsun ha.
Buna yemiyor musun?
Bak ben de ambulansçıyım ama gaz arabasıymış. Enerya gitti.
O gaz arabası önce yol verilmiyor mu kardeşim?
Ona da veriliyor.
Ambulansçıyım ne ya? Ayakkabıcıyım gibi bir.
Sen ne kanka, ben senin şeyini bilmiyorum bu arada. Metalürji mühendisliği nedir?
Kanka metalürji ve malzeme mühendisliği.
Ne değildir? Bize bir açıklayabilir misin?
Ya bunun muhabbeti nedir? Metal ve malzemenin işlendiği fabrikalarda savunma sanayisi diye düşünebilirsin. Ya da bu çok bilindik firmalardan örnekler verelim. Adopen'dir, TürkSat, bu Selçuk Bayraktar'ın firması falan ne?
Oo. Lan lan motorlu çarpacak lan. Oğlum nasıl gidiyor? <laughs>
Kanka bunun ya kuryelere bir şey demiyorum da kuryelerde yani genelleme yapacak olursak araçların sağından geçme çok fazla var yani. Ben çok kere böyle kaza yapmaktan döndüm yani.
Tabii la.
Onlarda öyle harbiden gerçekten bir sıkıntı var.
Eziyordum geçen birini.
Onu da söyleyeyim ha.
Eziyordum birini geçen.
Ama o yani normal sürene de bir şey demiyorum. Kimseye bir şey demiyorum.
Trafikte maganda çok ya.
Tabii.
Geçen önümü kestiler.
<laughs>
<laughs> Dört kişi.
Şey mi dedi?
Bak işte.
<laughs> İstediğin yeri kes ama.
Video kalmadı ama.
Güzel hoş sohbet oldu bak. Bak.
Ha, sen Ege'de bunu yapamazsın mesela.
Araç yapıyorum kardeşim, niye yapmayayım ya?
Ama sende City modu var değil mi?
City modu var kardeşim. City modunu açtığım zaman istersem dalgayla şey yaparım, ayıp söylemesi.
O City mod çok keyifli bir şey ya.
Aa bak şuradaki adam çıktı ama sen orayı kaçırdın.
Ben burayı daha çok sevdim. Ufak bir geri geri park yapalım. Anam anam anam. Ama bak vida alıp gelecektim, onu unuttum ya.
Ne vidası lan?
Kanka şu direksiyon şeyi oynuyor, ses yapıyor.
Tornavida mı?
Yok. Bayağı bildiğin. Vida buldu.
Aynen bu yapmıyordu ses ya sanki direksiyonda öyle.
Ha, bunu ben bir söktüm taktım da ondan.
Allah. Ha bak etiketler bunlar işte.
Ha.
Ama bu Selex oluyor ne bileyim Şahin'de Mahin'de.
Nasıl çıkıyor kanka bu?
Heh.
Sanki hiç bağlamamışım gibi bir hissiyat geldi içime.
Bağlıydı bağlıydı.
Bak ben Cimer'e şikayet etmek zorunda kalacağım.
Onu ben kapatırım ya.
Dur kardeşim.
Oo.
Kanka bunu sen kapat ya.
Anam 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 anam.
Bilmiyorsunuz mu oğlum?